yirmi dört Ocak'ta ilimizde meydana gelen depremin ardından en büyük hasar alan mahallelerden biri de SÜRSÜRÜ Mahallesi oldu. Yıkım işlemlerinin ardından mahalle adeta hayalet bir yerleşim yerine döndü.
yirmi dört Ocak'ta ilimizde meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem geride büyük bir enkaz bıraktı. Elazığ'ın en eski mahallelerinden biri konumundaki SÜRSÜRÜ Mahallesi de altı nokta sekiz büyüklüğündeki sarsıntıdan önemli derecede etkilenirken riskli alana dönüştürülen meydanda eski günlere dair hiçbir iz kalmadı.
Döndü. Elazığ'ın sembol mahallelerinden biri olan SÜRSÜRÜ Mahallesi yirmi dört Ocak'ta yaşanan depremin ardından şimdilerde hayalet bir mahalleye döndü.
Tabii çok zor geldi. Yani milletin burada kalanlar insanların hep hüzünle ayrıldılar. Şimdi dedesi de kendisi, torunları, yani bizim dedemiz burada gelmiş, biz torunlarıyız. Burada ayrıldık. Acı oldu tabii. Hüzünlendik. Evlerimiz hep yıkıldı. Hep kerpiç evlerdi. Tarihi evlerdi. Herkes herkes tanıyordu. Komşuluk ilişkileri çok iyiydi. Şu anda da işte virane oldu gitti yani, sürsürü kalmadı.
Bir zamanlar meşhur üzüm bağlarının bulunduğu, sonrasında ise imara açılarak şehirleşmenin meydana geldiği alan şimdilerde ise oluşan enkazla görenleri hüzünlendiriyor.
Burada büyüdük, ee, burada yetiştik. Ee, çocukluğumuz hep burada geçti. E, tabii buranın yıkılması elbette bizi üzdü yani. Bura eski tabii, Süslü eski bir mahallemiz. Üzüm eski bura üzüm e, yetişen bir yerdi yani. E tabii de ekseri burada güzel bağlarımız vardı yani, güzel yetişen üzümlerimiz vardı. E şimdi bunlar da eskiye su olmayınca onlar da bağımız da kurudu gitti. İşte böyle şey olunca dağıldı gitti her şey. Ter telef oldu.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle riskli alan ilan edilen SÜRSÜRÜ Meydanı'ndaki evlerin tamamı yıkılırken mahallede geriye sadece meşhur üzüm heykeli kaldı.
Eskiye dair sadece üzüm heykeli ve caminin kaldığı mahallede evlerinin yeniden yapılmasını bekleyen vatandaşlar umutlu.
Sürü Mahallesi bildiğiniz gibi yüz yıllık, yüz yirmi yıllık e, evler burada. Malumen olduğu gibi. İşte yıkıldı, ne olduğu belli değil yani burası. Ne olacak? Şeye, riskli alana soktular. İnşallah devletimiz bir yardımcı olur. Bir an önce millet ev sahibi olur İnşallah. Bu virüsten dolayı belki biraz gecikme oldu yani.
İnşallah devletimiz büyüktür. Yapar, yardımcı olur millete karşı. İşte tabii ata yerimiz burası. Baba ocağımız. Ne demek duygulanma yani büyük bir san diyorum da üzüldük tabii şimdi burası mesela çocukluğumuzun büyüdüğümüz yer burası.
Ya üzüldük yani bu Sürsürü'nün böyle.